Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli ve şifalı, faydalı bir doğal bir ottan bahsedeceğim. Çeşitli yerlerde değişik isimleri var. Bizim oralarda galduruk derler. Kaldirik de derler. Ispıt hodan isimleri de var. Ben küçüklüğümden bilirim bu doğal otu. Ormanlarda yetişir. Annem komşularla gidip ormandan toplar, turşusunu kurar, sarma yapar. Tadına doyum olmaz. Etten daha lezzetli. Hem de şifalı. Bedenimize faydaları saymakla bitmez. Saymaya kalkarsak çok uzun sürer. Yine de birkaç faydasından bahsedeceğim. Kaldirik otu içerdiği zengin vitamin, mineral, antioksidanlar sayesinde sağlık üzerinde çeşitli olumlu etkilere sahip. Düzenli tüketimi bağışıklık sistemini güçlendirmeye, sindirim sağlığını desteklemeye ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olur. Böbrek üstü bezlerini uyararak cesaret verir. Bu arada size bu otu yakından göstererek tanıtmak istedim. Kaldirik otu hodangiller familyasından bir bitkidir. Boyu 60 santime kadar çıkar. Morumsu gövdeli, yeşil yapraklıdır. Bulunduğu bölgeye göre mavi, beyaz ya da pembe çiçekleri açıyor. Türkiye'de en fazla Trabzon ve Düzce bölgesinde yetişir. Tadı lezzetli, mantar tadına benzer. Şimdi ben bu kadar otu birazını kurutacağım. Birazını haşlayıp buzlukta nasıl saklıyorum onu göstereceğim. Ve saplarından turşu yapacağım. Şimdi bir makas yardımıyla saplarını yapraklarından ayırıyorum. Ve bunu masanın üzerine serip içeride gölgede kurutacağım. Temiz bir örtü serelim. Örtünün üzerinde kurutabiliriz arkadaşlar. O da sıcaklığında kurur. Hiçbir şey olmaz. Bir kutuda veya bez torbada saklayabiliriz. Ve bunları gerektiği zaman kışın bunları bulamayabiliriz. Canımız çektiğinde, istediğinde ne yapacağız? Bunları aynı salamura yaprak gibi sıcak suya koyup hemen yumuşamasını sağlayıp sarmalar yapabiliriz. Aslında benim çok güzel bir videom var. Sarma nasıl yapılır diye, kaldirik sarması nasıl yapılır diye bir videom var. İsterseniz Ayşe Sapan'dan lezzetli tarifler, kaldirik dolması nasıl yapılır diye yazarsanız çıkar YouTube kanalımda. Şimdi gördüğünüz gibi hepsini desteledim.
Saplarını ayırdım. İşte böyle işe yaramayanları bir tarafa ayırdım. Yenebilen yaprakları ayırdım ve sapları da bir tarafa ayırdım. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok lezzetli bir ot arkadaşlar. Ben İstanbul'da ormanda bulabiliyorum. Siz de bulabilirsiniz. Gerçekten eğer yakınınızda orman varsa biraz ücra köşelerde yetişiyor ama yine de şöyle bir bakarsanız, ararsanız bulabilirsiniz. Ben yakın çekimle çekim yaptım bunları özellikle. Görün tanıyın diye. Bakın biraz böyle zımparaya benziyor ama böyle elinizi de hafif böyle hafiften yakabilir. Saplarında dikenlimsi şeyler var ama bu sıcak suya girdikten sonra gayet yumuşuyor ve çok lezzetli oluyor. Bakın saplarını da bu şekilde hazırladım. Yapraklarını da böyle. Şimdi yapraklarının bir kısmını masanın üzerine sereceğim. Önce temizledim masanın üstünü. Şimdi tek tek üst üste gelmeyecek şekilde masanın üzerine bu şekilde yayacağım. Burada kendi kendine kuruyacak arkadaşlar. Ben kurutacağım yaprakları yıkamadım. Nasıl olsa ormandan topladım ama yine de toz olmuş olabilir. Ağaçlardan, işte yağmurdan, şuradan buradan. Ama onları ıslatırken yıkayacağım. Suda bekleteceğim. O zaman yıkayacağım. Bu şekilde bakın böyle yarısını serdim. Yani burada bayağı bir 10 kişilik bir sarma çıkar. Bakın masanın üzerine serdim bu şekilde. Saplarını da aldım. Böyle. Ben tadını çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten her sene biz alıp yiyoruz. Pazarda da satılıyor. Pazarda da bulabilirsiniz. Bazı yerlerde köylüler getiriyor. Ya da bazı insanlar toplayıp satıyorlar. Ormandan toplayıp. Yani mutlaka görürseniz siz de bundan faydalanın. Bir gün sonra böyle biraz kurudu gördüğünüz gibi arkadaşlar yapraklar. En sonunda ben iyice kurumuş halinde ekleyeceğim inşallah.
Bakın şöyle ipek gibi zaten. Sarma yaptığım videoyu da bulursanız onu da izleyin. O da çok güzel bir video. Şimdi sapları şöyle suya bastırdım ben. Birkaç saat suda bekledi şimdi. Sirke de koydum içine suyun. Karbonat da koydum biraz. Güzelce yıkıyorum saplarını. Çamuru gitsin diye eğer varsa üzerinde. Birkaç böyle yıkayacağım. Sonra suyunu sık sık değiştireceğim. Birkaç su. Evet. Bu saplardan turşu yapacağız arkadaşlar. Birazını da sabahleyin yumurtalı yapacağım. Yumurtalıyı çekmedim ama yumurtalıyı daha önceden çekmiştim. Videolarım arasında var. Yumurtalısını yapmıştım. Çektim. Eğer isterseniz oradan bakabilirsiniz. Böyle tek tek yıkayalım arkadaşlar. Çok zaman alabilir ama yani musluğu da biraz kısalım. Şimdi yaprakları da yıkayalım. Bunları öbürlerini yarısını ayırdım. Onları kurutacağım ama bunları yıkayıp kaldıracağım. Bakın çok güzel. Size yakından gösteriyorum ki iyice tanıyın diye arkadaşlar. Evet, şöyle hışır hışır ediyor böyle sanki zımpara bilir misiniz? Böyle zımparaya benzer bir yaprak böyle teninize sürdüğünüz zaman aynı zımpara gibi ama dediğim gibi sıcak suya girdiğinde bile yumuşuyor. Hiç zımparalığı kalmıyor. Bu kökleri çok lezzetli. Eğer köklü çıkarabilirseniz mutlaka çıkarın. Kökleri hepsinden, her yaprağından ve sapından daha lezzetli. Ben özellikle çok seviyorum bu kökleri. Bu şekilde temizliyorum güzelce. Kökleri sapından ayırıyorum arkadaşlar. İçine iyice bakmak lazım. Aralarına falan böyle ayırıp iyice bakmak lazım. Olur ya, böcek falan girmiş olabilir aralarına. Ayıklamak lazım iyice. Şu içinden böyle ipimsi şeyler çıkıyor. Onları da kesip atalım. Biraz ayıklaması zahmetli tabii ama her güzel şeyin bir zahmeti var arkadaşlar. Evet, böyle güzelce temizleyelim.
Bunları sabahleyin yumurtalı yapacağım. Bu saplardan çok güzel oluyor. Önce haşlayacağız arkadaşlar. Daha sonra soğanla kavuracağız. Elimizle sıkacağız. Annem çok güzel yapardı bunları. Küpümüz vardı bizim böyle eskiden. Küp böyle yani bildiğiniz taş küplerden, tuğla gibi, tuğla renginde. Küplere böyle toplardı otları bu şekilde, kaldirik otlarını falan. Bir de kazayağı otu da vardı. Onu karışık olarak turşusunu yapardı. Çok lezzetli olurdu arkadaşlar. Tabii biz 6 kardeştik. Yani ev kalabalıktı. Turşu da yapacaksın, ot da toplayacaksın. Annem benim çok yani çalışkan bir kadındı. Kendisi hem çalışırdı hem de bu tür işleri hiç aksatmadan yerine getirirdi. Şimdi yaşlandı tabii, o kadar. Hiç yani yerinden kalkamıyor. Allah uzun ömürler versin. Herkesin annesini Allah başından eksik etmesin tabii ki. Şimdi böyle ayıklıyoruz arkadaşlar güzelce. Varsa çürük yerleri, kararmış yerleri alıyoruz. Şimdi su kaynadı. Mutlaka kaynaması gerekiyor fokur fokur. Yaprakları içine öyle atarım. Yoksa kararır arkadaşlar. Soğuk suyla koyarsanız yaprağı haşlanmaya kararır. Böyle fokur fokur kaynaması gerekiyor ki yaprağı da içine birden bastıralım şöyle. Bakın böyle yaprak yemyeşil kalsın. Yoksa simsiyah olur bu yapraklar. Soğuk suyla haşlamaya koyarsanız. Bir de püf noktası bunun. Mesela şimdi çok fazla bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Yani şöyle bir çevireceğim. Videoyu hiç kesintisiz göstereceğim size. Çevirip soldurup hemen alacağız. Yeterli. Şimdi çıkaralım. Çıkardığımız gibi de hemen soğuk suya bırakacağız. Ve hemen karıştıralım, şöyle iyice bastıralım. Çünkü sıcak kalırsa da, sıcak kalıp soğursa da sıcakken o zaman da kararıyor. Kapkara bir yaprak oluyor. Hemen soğuk suyun içine alalım böyle. Eğer su böyle ılıksa elimizde bakalım. Yani biraz ılıksa hemen suyu yine değiştirelim arkadaşlar. Soğuk su ekleyelim.
Evet, bu suyu atmayacağım. Sapları da bu suda haşlayacağım arkadaşlar. Şimdi bu suyu bir kere değiştireyim. Yapraklar evet biraz ılımış. Şöyle kenarda beklesin yapraklar. Şimdi burada saplarımız var. Sapları güzelce ayıkladım. Siyah yerlerini kestim attım. Tek tek baktım aralarına, güzelce yıkadım. Şimdi böyle uzun uzun keseceğim arkadaşlar. 3 parçaya böleceğim bu uzunluktaki sapları. Siz istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bu boyutu iyidir. Bunları da haşlamaya alacağım. Yine kaynar suyun içine alacağız arkadaşlar. Hemen karıştıracağız. Kararmasın diye. Ben tuz da ekleyeceğim bu sefer. Evet. Şimdi yaprakları hemen bastırdık, karıştırdık, soldu, aldık onları. Ama bunu bir 10 dakika kaynatacağım. Fokur fokur 10 dakika kaynadıktan sonra saplar yumuşayacak. Yumuşadı. Ben bunları şimdi yine aynı şekilde soğuk suyun içine alacağım. Gördüğünüz gibi soğuk suyun içine alıp karıştıralım. Eğer su ısınırsa tekrar üzerine soğuk su ekleyelim arkadaşlar. Değiştirelim suyu. Yine de rengi böyle kararmasın saplarında. Güzel bir rengi oldu. Gördüğünüz gibi. Püf noktası. Kaynamış suya alıyoruz. Kaynatıyoruz. Hemen aldığımız zaman soğuk suya alıyoruz. Öyle rengi kararmıyor. Yoksa kapkara olur. Biraz su ekleyeyim. Evet. Şimdi bakın mis gibi oldu. Çok güzel. Harika tadı oluyor arkadaşlar. Şimdi bu turşuyu yapıyoruz ya, bir de kavuruyoruz onu soğanla falan böyle bolca. Çok güzel oluyor. Ben birkaç tane erik koymak istedim. Benim bu kavanozum 2 litrelik arkadaşlar. İşte 2-3 sarımsağı dibine koydum. Böyle doğradım. 4 tane erik aldım dibine. Şimdi 1 yemek kaşığı kaya tuzu. Turşuluk tuz. Normal tuzda olmaz.
1 çay bardağı sirke. Ben elma sirkesi kullandım. Şimdi böyle deste deste yapıp içine yerleştirelim, kavanozun içine. Evet, böyle. Çok böyle sıralı da yapmamız gerek yok bence. Siz isterseniz tek tek sıralı yapabilirsiniz. Ama uzun uzun yerleştirelim böyle. Daha istifli olur. Daha çok alır kavanoz diye. Bütün hepsini dolduracağım. Üzerine de erik koyacağım. Ama öncelikle iyice doldurayım hepsini. Çok haşladığınız zaman da güzel olmaz. Tam kıvamında haşlayın arkadaşlar. Böyle biraz diri kalsın ama yenecek kıvamda olsun. Üzerine erikle sarımsak ilave ediyorum. Biraz da tuz ilave edeceğim şimdi. Yine bir yemek kaşığı. Sirke ilave etmiştik zaten. Şimdi alana kadar temiz su koyuyoruz. Musluk suyu koymuyoruz arkadaşlar. Temiz içtiğimiz sudan koyuyoruz. İyice dolduruyoruz. Arkadaşlar bu turşu yani birkaç gün içinde olur. Tüketebilirsiniz ama isterseniz bir hafta bekletirseniz daha güzel olur. Şöyle kapağını da kapatalım. Biraz böyle altını üstüne çevirelim. Sallayalım falan. İçindeki tuzlar erisin falan. Evet. Bakın mis gibi oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Harika oldu. Ben çok seviyorum. Kavurmasını yapmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Size de tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Hem şifalı hem çok lezzetli. Harika. Mis gibi oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar turşumuz. Bu ölçü tamdır. 2 litre kavanoza hepsinin ölçüsünü ben açıklama bölümüne de yazacağım.
Gelelim yaprağı buzlukta nasıl saklarız? Şimdi hemen sıcak suya daldırdık, aldık. Soğuk suya aldık yaprağımızı. Soğudu zaten. Şimdi bunları açıp böyle hemen sarması kolay olsun diye tek tek alıp ben böyle bu şekilde istifleyeceğim üst üste. Ellerim de karardı arkadaşlar. Biraz kaldirik otu insanın ellerini boyuyor. Ama hemen gidiyor yani, birkaç saat içinde gider. Şu yapraklara bakın arkadaşlar, harika. Hem ince hem de böyle yani çok lezzetli. Evet. Hepsini üst üste dizdim. Buradan bir tencere yemek çıkar yani. Sarma çıkar. Yani en az 5 kişilik. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sıkıyoruz. Suyunu sıkalım. Hiç su kalmayana kadar sıkalım arkadaşlar. Bak hemen suyu da kararttı, gördünüz mü? Ne kadar vitaminli bir ot. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buzdolabı poşetini açıp içine yerleştiriyoruz. Yani şimdi sarmayı daha sonra yapacağım. Çünkü yumurtalısını yaptık. Turşusunu da yapmış olduk. Sarmayı da daha başka bir zaman yaparım diye buzluğa kaldıracağım. Yani derin dondurucuda saklayacağım bunu. Bir hortum veya bir boru gibi bir şeyiniz, pipetle de olur. İçindeki havayı çekin arkadaşlar. Böyle güzelce ağzını düğümleyin. Ve bu şekilde düğüm atın. Bakın hazır. Yani sadece derin dondurucuya kaldıracağız. Lazım olduğu zaman alıp iç harcını hazırlayıp bunu bu şekilde sarıp afiyetle tüketeceğiz. Size de tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Arkadaşlar yapraklarımız kurudu. 1,5 günde kurudu arkadaşlar. Bakın hepsi kurudu. Biraz da küçüldüler sanki, böyle kıvrıldılar biraz yanlardan.
Rengi hiç kaybolmadı. Yapraklar sıcak suya girdiğinde rengi yine açılacak, yemyeşil olacak. Size yakından da göstereyim. Çok güzel kurudular. Şimdi hazırlarken sesinden de anlayacaksınız ne kadar güzel kuruduklarını. Ben bunları şimdi üst üste toplayacağım. Üst üste istifleyeceğim. Kurusundan duymuştum. İlk defa yapıyorum. Bakın arkadaşlar, böyle bu yaprakları ufalayıp baharat da yapabilirsiniz. Mesela naneye karıştırabilirsiniz. Çok faydalı. Çorbalarınıza da ekleyebilirsiniz. Mesela ısırgan otunu da böyle aynı şekilde ben kurutuyorum. Mesela naneyi de kurutuyorum. Isırgan otunu kurutuyorum. Maydanozu kurutuyorum. Ve bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi kaldiriye de ekleyeceğim onlara. Biraz da böyle ufalayıp baharat yapacağım. Rengini görüyor musunuz? Ne kadar tatlı, ne kadar şahane. Özellikle göstermek istiyorum size. Fazla böyle elinizde sıkıştırmadan böyle üst üste istifleyelim. Bunun sarmasını yaparken de arkadaşlar çekim yapacağım, size paylaşacağım sizinle. Bakın hepsini bu şekilde dizdim. Ve biraz sonra kutuya yerleştireceğim. Arkadaşlar gerçekten buraya kadar izleyenler nereden izlediklerini yazabilirler mi? Yani hangi ilden, hangi ülkeden izlediklerini yazabilirler mi? Yazarsanız çok sevinirim. Bir de bana sormak istediğiniz soruları mutlaka yorumlar bölümüne yazın. Size cevap vermekten mutluluk duyarım. Videomu beğendiyseniz eğer beğenme tuşuna basmayı, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Bu bizim için çok önemli. Kanalımda 900'den fazla video var. Çoğunlukla sağlıklı yemekler yapmaya çalışıyorum. Sağlıklı tencere yemekleri. Mutlaka bir göz atın. Beğeneceğiniz tarifler vardır mutlaka. Beni takip etmeyi bırakmayın. Devam edin. Sizinle çok sağlıklı, güzel paylaşımlar yapacağım.
Arkadaşlar abone olmak ücretsiz. Bildirim zilini de açarsanız eğer paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, şöyle temiz bir kutuya böyle istifledim. Bu şekilde kapağını da kapatıp serin ve kuru bir yerde istediğiniz kadar bekleyebilir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.